Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Ledger'ın ücretsiz kargo kampanyasından bahsetmek istiyorum. Bu kampanya dokuz yirmi üç Mayıs arasında Ledger siparişi eden kullanıcılar için geçerli. Bu Ledger Nano S'te sipariş ettiğinizde bu ücretsiz kargo imkanından yararlanabilirsiniz. Örneğin buradan Shop Now butonuna basıyoruz. Zaten burada Ledger Nano X'te nasıl vergi, kargo aşamalarını adım adım anlatmıştım. Bu videodan da göz atabilirsiniz. Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi kısaca bu videoda da anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi üç farklı Ledger seçeneği var mevcut. Ledger Stax daha çıkmadı. Böyle ekranı olan bir, dokunmatik ekranı olan bir Ledger ön siparişi açmışlardı. Bununla alakalı da bir video hazırlamıştım. Bu Ledger Nano X. Bu videoyu izleyerek Ledger Nano X'in tüm aşamaları, kargo, gümrük gibi tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi Ledger Nano S Plus'ı sepetinize ekliyoruz. Ben şurada sepetime ekledim. E, bin iki yüz yetmiş T L Checkout butonuna basıyorum. Burada gerekli bilgileri giriyorum. Buraları doldurduğumu farz ediyorum ve geçtim. Şimdi burada ücretsiz kargo olan Colissimo, bunu gönderiyorlar. Herhangi bir, bir kargo şirketi getiriyor. Bunu gümrükten P T T alıp evinize kadar getiriyor. Burada gümrük ücretini P T T'ye size kargo geldiğinde nakit olarak veriyorsunuz. Eğer dilerseniz bunu seçerseniz de D H L Express ile geliyor. Kısa sürede geliyor. Ben bu Colissimo kullanmıştım. Bu Ledger Nano X aldığımda bir yedi on gün gibi bir sürede gelmişti. Zaten bu videoda kargo takibi ile alakalı tüm bilgileri paylaştım. Bu Ledger Nano X, Ledger Nano S Plus almak için açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. Oradan sipariş verebilirsiniz. Bu videoda Ledger'ın iki haftalık ücretsiz kargo kampanyasından bahsetmeye çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.